Gülsüm, yol üstünde Ümmü Gülsüm yine kendine bir park buldu. Anneannesiyle giderken sallanmaya başladı. Adem de kaydıraktan kayacak. Hadi bakalım.
Mordan mı kayayım, bundan mı?
Sarıdan. Hadi bakalım. Hoppa.
Dinlenme tesisi gibi aynı.
Hadi bakalım bir mordan kay bir de annem. Mor da güzelmiş bak. Bunların kıvrımları güzelmiş Adem. Değil mi? Ben beğendim. Ya bak bizim oradaki park gibi değil anneciğim. Onunki daha şey böyle dar olduğu için kayılması kolay değil. Sanki bu daha kolay gibi annem. Kay bakalım, sen anlat bakalım tecrübelerini. Hadi bakalım kay. Nasıl?
Kayması daha zor.
Daha mı zor? Eğimi iyi değil o zaman Adem. Ümmü Gülsüm hadi gidelim mi annem artık? Ama kızım her gelip gittiğimizde buraya uğrarsak ooo. Yavaş yavaş durdursun babam be.
Bayağı elektrikliymiş bir de. He.
Evet Adem bak şurada şey vardı, onu da çekseydik yine. İyi olurdu. Tamam gel başka zaman yine annem gel hadi.
Hadi kaydıraktan da kay kızım, hadi.
Hadi bir kere de kaydıraktan kay. Hadi annem sen çık. Hazır olunca söyle annem bana. Adem.
Hazırım.
Hazır mısın? Dur bekle bir. Ümmü Gülsüm bir kaysın. Gel sarıdan kay gel annem. Kay. Hoppa. <laughs> Hadi bakalım Adem yapabilecek misin? Adem birkaç kere denedi arkadaşlar, yapamadı maalesef. Gücü <laughs> yetmedi Adem'in. Ama annem seni mi bekleyelim annem? Sıcak ama çok sıcak anneciğim ya.
Ne?
Yani dışarı çok sıcak anneciğim. Tamam olsun annem, bir şey olmaz. Hadi bakalım Adem. Oo Adem bir tane attı. <laughs> Bir tanecik attın anneciğim.
Olmadı.
Olsun, yapa yapa alışırsın. Gelip giderken alışırsın. Hadi bakalım. Artık yaz geldi, yürüyerek gidip geleceğiz. Arabayla değil. Hem yürüyüş olacak bizim için, değil mi anneciğim? Hadi bakalım yeter Ümmü Gülsüm. Hadi gidiyoruz annem.
Anne.
Annem.
Videoyu bir kapatsana, bir şey diyeceğim önemli.
Hadi kızım. Annem. Hadi mordan kay da bakayım hadi.
Ama mor şey ya, çamurlu.
Elektrikli mi? Bayağı elektrikli.
Evet anne. Şey yapıyor,
Hadi gidelim artık Ümmü Gülsüm. Bir tane daha kaysın son, tamam.
Hadi gel gidelim.
Biz gidelim, o gelir arkamızdan.
Ben buna bineyim.
Hadi siz devam edin babanla, biz geliyoruz hadi. Hadi prensesim kay, hadi bekliyorum ben seni hadi. Hadi kay. Hadi prensesim. Aa, aferin kızıma. Aferin kızıma.
Adem binmiş bisiklete, kocaman olmuş Adem, bakar mısın? Ümmü Gülsüm. Hadi gel bize yürüyerek gidelim. Gel tut elimi annem. Hadi bakalım koş, onlara yetişelim mi annem? Hadi bakalım koş. Koş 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 koş, yavaş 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 yavaş. Ümmü Gülsüm kıskandı, abisi bisiklete binecek şimdi.